2023 yılı senin için nasıl bir yıldı?
Ya özellikle kendim için değil de toplumsal olarak bakarsak depremdir, seçimdir, KHK yurtlarında yaşanan sorunlar olarak bakarsak pek de iyi geçmedi. Çok sıkıntılı ve sancılı bir süreçten geçtik bu yılda. Ben de bireysel olarak etkilendim tabii ki bu sorunlardan. O yüzden de pek de memnun değilim bu seneden. Yani mutlu bir şekilde kapatmayacağım diyebilirim.
Kısaca söylemek gerekirse 2023 benim için yeni başlangıçların olduğu bir yıldı. Yeni insanlar, yeni hayat ve yeni bir üniversite. Ve gerçekten çok güzel geçen bir yıldı benim için.
2023 benim için mücadeleyle geçen bir yıldı. Gerek kendi kişisel mücadelelerim, gerek toplumsal mücadeleler, ülkenin içinde bulunduğu durum, ülkemizdeki insanlarımızın mücadeleleri, dünyanın verdiği mücadeleler. Yani tamamen benim için koşuşturmacayla geçen bir yıldı. 2023 yılında umudumun çok kırıldığı ya da yeniden yeşerdiği zamanlar oldu. Kendimi keşfettiğim, dünyaya yeni bir bakış açısı kazandığım, kendimi yeniden tanıdığım bir yıl oldu benim için.
Yani yılbaşında yaşananlar öncelikle tabii 6 Şubat depremiyle birlikte zorlu bir yıla başladık. Hem üniversite öğrencileri olarak hem de Güneydoğu tarafında oturan insanlarımız ve halkımız olarak onlarla destek içerisinde bir üniversite öğrencisi olarak onlara desteğimi göstermek ve aynı zamanda kulüplerimizle birlikte yine aynı şekilde destek içerisinde onlar için bir şeyler yapmaya çabaladık. Bu dönemde aynı zamanda online dersler aldık. Bir zaman boyunca derslerimizle de beraber bir savaş verdik açıkçası. Ve aynı zamanda çalışan bir üniversite öğrencisi olarak da bununla ilgili biraz zor zamanlar geçirdik. Çünkü hem çalışmak hem de bu yaşananlarla ilgili bir katkı sunabilmek, insanlara yardımcı olmak, onlarla el ele vermek. Bir zaman sonra aslında her ne kadar elbette zorlu olarak görünse de gerçekten el ele verdiğimizde bazı şeyleri atlatabildiğimizi fark ettim. Ve bu bana çok güzel bir tecrübe de oldu yıl içerisinde ve çok daha iyi duygular kattı bana da. Bu yüzden yeni yılda da açıkçası yine bu şekilde güzel bir yıl geçmesini bekliyorum insanlarla el ele verdiğimiz, artık kötü şeylerin yaşanmadığı ve daha güzel bir şartlar altında hayat yaşadığımız bir süreç olarak umut ediyorum.
Benim için 2023 genel olarak güzeldi. Kötü olaylar olsa bile bir şekilde geçti.
2024'ten beklentilerin neler peki?
2024'ten daha iyi bir yaşam koşulları herkes için, hepimiz için, özellikle gençler için. Çünkü çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz tabii ki hepimiz burada. Daha iyi bir yaşam koşulları, kendim için özellikle hani sağlık açısından daha bir düzgün bir sağlığa kavuşmak istiyorum. Öyle.
Benim 2024'ten beklentim daha çok başarı, daha çok yeni insanlar tanımak, yeni tecrübeler edinmek ve daha çok kitap okumak.
2024 yılında Barış kelimesinin ve insan hakları ideolojisinin bir terim olarak kalmasını değil, gerçekten dünyaya egemen hale gelmesini istiyorum. Bu meselelerin kadın özgürlükleri, çocuk özgürlüğü, insan hakları, hayvan hakları, bunların toplumda insanların gözünde daha bilinçli hale getirilmesini, daha çok önem kazanmasını, bu konulara gerekli merciler tarafından daha çok değer verilmesini diliyorum. Bu şekilde.
Genel olarak bütün hem cinslerim için daha anlayışlı ve birbirimizi, hepimizin birbirimizi dinleyebildiği, anlayabildiği ve görmezden gelmediği bir yıl diliyorum.
2024'te bir öğrenci olarak eğitim sistemimizin bizler için çok daha kolay yollar serebildiği, bizlere destek oldukları, devletin hem KYK'da kalan öğrencilerimize hem de burs ve destek açısından. Çünkü şu an o kadar çok öğrencimizin buna ihtiyacı var ki, o kadar çok insan bu desteği bekliyor ki gerçekten en büyük dileğim 2024 ile ilgili bu olacaktır büyük ihtimal. Öğrencilere çok daha kolay bir hayat, çok daha haklarını arayabilecekleri rahat bir ortam.